Herkese merhabalar. Sanal Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurtalı köfte yapacağız. Bir buçuk su bardağı köftelik ince bulgurumu leğenime aldım. Sıcak suyumu ıslayacağım. Evet. Evet, bulgurlarım burada ıslansın. Evet arkadaşlar, burada bir baş doğranmış ince ince kıymış soğanım var. Soğanımı ekliyorum. Burada bir yemek kaşığı domates salçam var. Bir buçuk yemek kaşığı biber salçam var. Onları da ekliyorum içine. Burada iki yemek kaşığı dolu dolu toz biberim var. Pul biber. Onu da ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Damak tadına kalmış herkesin. Evet. Bulgurum biraz da ıslandıktan sonra bir beş dakika sonra yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Bulgurlarımız ıslandı. Şimdi yoğurabiliriz. Bismillah. Evet, başlıyoruz. Bulgurlarımız iyice birbirini tutana kadar yoğuracağız. Tabii bu kuru köfte gibi değil. Bu daha çabuk yoğruluyor ıslandığımız için.
Evet, hazır. Şimdi yumurtamı alacağım içine. Evet. Önce yumurtalarını almayacağım. Yağını alıyorum. Yeşilliğiyle yoğuracağım için. Yumurtasını sonra ekliyoruz. Evet, yumurtamız burada dursun. Şimdi burada biraz doğranmış sarımsağım var. Biraz maydanozum var. Taze soğanım var. Onları da ekliyorum içine. Evet, şimdi yumurtalarını alacağım içine. Tavam çok sıcak. Yumurtalar çok sıcak. Böyle harmanlıyoruz. Yumurtaları ufalamadan. Evet, yumurtalı köftemiz hazır. Şimdi servis tabağıma alacağım.
Arkadaşlar yumurtalı köftemiz hazır. Naneden, biberle, soğanla, turşumuzla hep beraber yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bugünkü videom da bu kadardı. Sanal Mutfakta kalın. Hoşça kalın.